Para piyasaları uzmanı Helin Çelik konuğumuz. Helin Hanım, hoş geldiniz.
Teşekkürler Osman Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Sağ olun, çok teşekkürler. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu haftayı? Önümüzdeki hafta bizi neler bekliyor?
Piyasalar oldukça hareketli bir haftayı geride bırakıyor diyebilirim. Özellikle F E D faiz indiriminin ardından da yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimine gitmişti. Bunun ardından Powell'ın yapmış olduğu basın toplantısında verdiği mesajlar piyasada çalkantı yarattı. Dolar endeksi yüz sekiz seviyesinin üzerine çıkarken hem ons altında hem de kripto para piyasasında sert kayıplar verildi. Özellikle Powell'ın konuşmasının sonuna doğru Bitcoin rezervi ile alakalı yaptığı açıklamalar e, Bitcoin'deki satışların derinleşmesine sebep oldu. yüz sekiz bin seviyesiyle rekor tazeleyen kripto para birimi doksan iki bin seviyesine kadar geri çekildi. Dün E T F çıkışlarında rekor düzeyde bir e, rakam karşımıza çıktı. altı yüz seksen milyon dolarlık bir günlük çıkışa e, sahne oldu piyasa ve bu Ocak ayından beri görülen en sert çıkış olarak kayda geçti. E, volatilite endeksine baktığımız zaman burada da aslında güçlü bir e, düşüş var ve korkuyla, korku endeksi olarak nitelendirdiğimiz bu endeks bize piyasadaki aktörlerin alıştan yana çekimser bir kanada geçtiğini gösteriyor. Haliyle alıcılar gücünü koruyamıyor ve dolar endeksinin piyasa içerisinde yükselmesi hem altın hem de Bitcoin tarafında bir gerileme yaratmıştı. Altcoin piyasasında çift haneli kayıplar görüldü. E, bugün bir iki saat önce P C E verisi, yani kişisel tüketim giderleri açıklandı. Burada da beklentinin altında yüzde iki nokta sekiz, e, rakamını görüyoruz. Ancak bu geçtiğimiz aylara göre yüksek bir, e, oran olarak karşımıza çıksa da beklentinin altında kalması hali hazırda artık, e, akşama doğru girerken, e, alıcılı bir seyirle bürünmemize neden oldu. Hali hazırda baktığımız zaman Bitcoin do-, doksan altı bin seviyelerine yakın işlem görüyor. E, Ethereum'daki kayıplar can sıkıcıydı. Bu kapsamda, e, üç bin seviyelerine neredeyse yön çevirmişti diyebiliriz. Ons altın tarafına baktığımız zaman burada yükselen kanalı takip ediyorduk biz ve, e, özellikle iki bin altı yüz seviyeleri çok kritikti. Anlık olarak iki bin altı yüz seviyesinin altına sarkarak bir miktar toparladı ve iki bin altı yüz on dört seviyesinden halihazırda fiyatlanıyor. Bu seyrin korunması tepki alışlarının hızlanması ile birlikte, e, yine iki bin yedi yüze doğru bir hareket gelebilir ons altın tarafında. Ama bakacak olursak, e, hem teknik açıdan, e, bir, bir doygunluk seviyesi vardı hem de yıl sonuna geldiğimiz zaman kar realizasyonları aşaması gerçekleşiyordu ve bu hafta özellikle Powell'ın, e, piyasalarda yarattığı stres bu etkenlerle birleşince gelişen ülke para birimlerinde de bir çalkantı görüldü. Altın ve kripto para tarafında da, e, oldukça sert bir gerileme yaşandı diyebiliriz.
Ama önümüzdeki süreçte ne bekliyoruz? Toparlanmaya girecek mi kısa vadede? Yeni yıl bize neler vaat ediyor? Bununla ilgili de küçük bir değerlendirme alabilir miyiz?
Yeni yıl için özellikle Trump'ın hamleleri belirleyici olacak diyebilirim. Kripto adına rezerv olmasıyla alakalı Bitcoin'in oldukça spekülatif başlıklar e, görüyoruz sosyal medyada ya da haberlerde. E, ancak bunu e, tayin edecek olan kişi Trump, dolaylı yoldan ya da direkt olarak e, Powell'ın üzerine baskı kurarak rezervi ilan ettim, artık Bitcoin stratejik rezervdir dediği an piyasalarda e, o beklediğimiz e, şaşalı döneme kavuşacağız gibi gözüküyor. Diğer taraftan faiz kararları konusunda özellikle Powell'ın enflasyonda riskler ve belirsizlikler var, ihtiyatlı olacağız demesi ilk ayaktaki çekimserliğin ana aktörlerinden bir tanesiydi. Her çeyrek için bir yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi döngüsünü hala piyasalar bekliyor. Ama ilk toplantısında pas geçecek olması ve bunu hala veri bazlı e, enflasyondaki risklerin yüksek olduğunu bilerek e, gerçekleştiriyor olması tedirginliği devam ettirecektir. Powell tarafından ya da Fed tarafından daha ılımlı adımların e, gelmesi piyasaları besleyecektir. Aksi takdirde belli bir dengede biz yılın ilk aylarına giriş yapıyor oluruz.
Peki. Helin Çelik, çok teşekkürler katkılarınız için, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.